Kaleci belli hocam.
Tamam. Arkası da belli.
Stoperlerimiz mecburen belli. Sağ bekimiz, sol bekimiz belli.
Evet, sağ bek, sol bek. Evet, tamam. Geç şimdi öbür tarafa.
Arao. Arao.
Ara, tamam. O, tamam oldu.
İsmail olur. İhtimalle olur.
Oldu.
Pedro getirdiniz madem forvet arkasına atacaksınız.
Tamam. 3 kişi daha say.
Forvete ben Serdar'ı koyarım.
Tamam.
Sağa sola kimi koyayım? Bak orada zorlandım.
Bak bizim Serkan Aydın editör diyor ki Aykut abi sorar mısın hocama? Jesus'a verilen imkanlar Güvenç abiye verilse daha başarılı olur muydu Jesus'tan?
Ya teşekkür ediyorum ona. Dünya şampiyonu yaparım ben. Neyse. <laughs> Hay sağ olasın. Ağzına sağlık. <laughs>
Ama dünya şampiyonu olmuyor hocam kulüpler.
Neyse. Avrupa
Ya işte
Belli
şampiyonu neyse. Ya sağ olsun bir şey söyleyeyim.
yani o mübalağa yapıyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bu şeye benziyor biliyor musun? Sana bir tane araba veriyorlar. Tamam mı? Bu şeylere giren var yani formüleye. Sen de onunla yarışıyorsun. Şimdi ben bazen şey diyorum, bize veriyorlardı Murat 124, tamam mı? Öbürleriyle yarış yap. Farlar çalışmıyor. <laughs> Silecekler çalışmıyor. Lastikler kabak. Fren tutmuyor. En önemlisi benzin yok <laughs> arabada. Para yok. <laughs> Hadi yarış bununla. Ulan nereye yarışıyorsun? Ha şimdi iyi bir araba sana verirler altına, tamam mı? Sen de yarışırsın, arabayı devirmezsen şampiyon olursun. Yani ama iyi bir araba lazım, iyi bir kadro lazım. Sen de iyi şoför olacaksın yalnız. İstediğin kadar yani iyi araba versinler, kötü şoför arabayı şarampoldan devirirsin virajı alırken o seni güm diye hadi güle güle. Şimdi aynı ona benziyor. Ya bize tabii ki böyle şey versinler. Bizim zamanımızda şu var ya, transfer yapamıyordun ki arkadaş. Şimdi mesela Max Gradel en az 1 milyon eurodur değil mi? Bir nerede alacağım mesela o zaman? Şimdi alıyor bizim mesela bir Süper Lig'deki adamlar 1 milyona, 500 bin euroya, 800 bin euroya adam alıyor.
alabiliyor, evet.
Bizde en kabadayı Ahmet Hasan da 250 bin dolardı.
Senin yine çalıştığın en iyi kadro hocam. O Kocaeli Spor'u 2.
Oydu.
ligden 1. ligti değil mi o zaman? Süper Lig kurulmuş muydu?
Birinci ligdi abi.
Neyse.
1. lige getirdiğin kadro. Zaten o kadro dağıldı daha sonra.
Ya zaten ya hep bedava yani çocuklardı yani
Çok iyi oyuncu.
Her yere transfer oldu o konu.
bizde. Ha?
Bülent Uygun, Saffet Sancaklı. Gerçi Saffet bir isimdi ama birçok Ergün vesaire birçok isim çıktı.
Hepsi gitti ya, hepsi.
Ergun da Fenerbahçe gelecek sakatlanmasaydı.
Ben çok üzüldüm yani o sezon Kocaeli Spor'un şampiyon olamaması.
Faruk, Kuzman, Mirko hepsi bir yere, Tuncay.
Faruk.
Hepsi daha Melih de giderdi. Kulağı çınlasın. Ya Melih de rahatsız.
Yani
Buradan selam gönderelim.
Gümbür gümbür futbol
selam söyle, iyi de.
Ya bir de bizim Orhan hocamız ameliyat oldu.
oynatıyordu hocam.
Ona geçmiş olsun diyeyim ben ya.
Orhan hocam geçmiş olsun.
Orhan şu anda hastanede. Benim
Geçmiş olsun hangi Orhan
Acil
Orhan Şerit
hocam?
şifalar.
benim yardımcım şeyler var. Bugün evet, bugün de annemin ölüm yıl dönümü biliyor musun?
Beraber çalıştılar yıllarca.
Hocam siz Denizli
Allah
Kaç sene evvel oldu.
Spor'u
rahmet eylesin hocam.
Allah rahmet eylesin ya.
çalıştırırken hiç unutmuyorum. Kaza yaptık. Tam maça çıkacağız Aykut. Çekiciyle maçınıza yetişmiştim.
Öyle mi?
Çekiciyle geldim tam İstiklal Marşı'nda biz gizli.
Ya geçen gün beni şurada taksi bekliyorum. Bak şimdi bir yere gideceğim. Bak ne oldu?
Fenerbahçe'yi konuşuyoruz hocam orada.
Tabii Fenerbahçe'yi konuşacağız zaten.
Ya birisi dedi ki tam şeyde Teşkiye Camii'nin orada. Hocam gel falan, bir baktım. Ben dedi İzmit'lim. Normal sivil araba. Gel hocam dedi. Şeye gidiyorum bu Kıbrıs, ben Kıbrıs'ın şeyi vardı ya 20'sinde Temmuz'da.
Hmm.
Oraya da bir davetliydim işte şeye. Seni götüreyim de adam başladı. İzmitli. Herkesi tanıyor, herkesi tanıyor arkadaş. Ondan sonra. Dedi ki Halil İbrahim'in dedi var ya Bandırma Spor'a attığı gol var dedi. Biz kupa oynuyorduk ya kupa.
Hmm.
Gençleri aldım ben Halil İbrahim'i. Arkadaş 20 metreden bir gol attı Halil İbrahim.
Çok iyi sol ayağı vardı.
Sonra Fenerbahçe'ye geldi sonra, biliyor musun? Onun için anlatacağım.
Biliyorum, milli de oldu.
Tabii ya Fenerbahçe'de ya ben onu bir gün oynattım. Yuvarladılar bizi, biliyor musun? Lideriz bak, lider Gençler Birliği'ni yeniyoruz, yuvarladılar çocuğu. Sonra Fenerbahçe'ye gitti. Halil İbrahim geldi, bir de Kocaeli'ye gol attı. İyi dedim, maçı da seyrediyordum o gün var ya, iyi oldu dedim. Şimdi oradan geldi aklıma. Adam ta seneler evvel Halil İbrahim'in attığı golü hatırlıyor ya.
Öyle. Biz de futbol sever
Ha? Vay anasını. Ama herkes bilemez arkadaş yani.
hafızası iyi.
Çok iyi sol ayağı vardı.
Düşünebiliyor musun? Hayır, Kocaelispor'un maçı değil.
Hocam en garanti, yeri garanti olan Fenerbahçe'de bazı birkaç oyuncu var. Şimdi Altay'ı zaten geç. Szalai Banko, Samuel Banko etti 3.
Samuel, Ferdi.
Kadıoğlu 3, 4.
Şu anda banko.
Tisserand şu anda.
Hı?
Şu anda banko Ferdi'de.
Banko 4.
Ha bir sol bek alınır çok iyi bilemem.
Onu 4.
Arı.
Arao değil mi?
5.
Bence de, bence de, bence de.
Arao kesin.
Pedro oynayamaz bu maç.
5. Yok, genel böyle.
Oynayamıyor. Ha, Pedro.
Tüm sezon hocam. Pedro'yu yazdın 6.
Pedro oynar.
Serdar oynarsa, gelirse Serdar kesin.
Serdar Aziz diyorsun.
Tabii.
Doğru 7. Bu kadar.
Niye? Dursun.
Gerisi değişir mi? Mesela Valencia var, Serdar Dursun var. Bir santrafor alır mı, almaz mı bilmiyoruz ama.
İrfan.
İrfan bence banko değil hocam.
Ha, İrfan var.
Ama ya
Hocam kenara koyduğun zaman İrfan sıradanlaşıyor. Bak çok tempolu bir oyuncu değil.
herhalde.
Çok tempolu değil ama yüksek bir oyun aklı. Forvet arkası oynatacaksın ya da başka bir yerde oynatmayacaksın.
İşte 10 numara. Kaç tane var 10 numaran? Zayt. Lan ne
Tamam o zaman
O
goller attı geçen
hocam
da doğru hocam.
sene.
O bile belli değil yani.
şimdi bir dakika Pedro'yu mu tercih edersin forvet arkası İrfan'ı mı? Herhalde Pedro'yu tercih edersin.
Pedro.
Ya da Arda'yı mı tercih edersin İrfan'ı mı? Arda'yı tercih edersin. Mesela ben Arda'yı tercih ederim.
Ama bir şey ya bak evet.
Arda Güler.
Tamam da ben bu maç mesela Arda'yı koyarım da ama adam da bir free kick atıyor abi, bir korner atıyor. Gol yani.
Kim?
İrfan ya. Bir de son maçlarda mesela geriye doğru iki önlü oynamaya başladı adam. Son maçlarda öyle oynadı.
Oynar, sorumluluk alıyor ama
Tecrübeli.
Yani işte bile Rossi, bak bu Rossi'yi ben hiç
bilmiyorum kenarda mı oynatacaksın hocam o zaman?
Davoo.
beğenmiyordum. Crespo ne olacak?
Ama mesela şu anda Rossi de oynar bence.
İyi bir Crespo.
Bir kenarlardan birinde Rossi ile başlar.
Ben bir şey söyleyeyim. Bu maçta ne yapacak biliyor musun?
Rossi'yi gönderecek diyorlar.
Bak yapma ya.
Vallahi
Bak
Teklif var
hocam öyle
İrfan.
doğru.
kulağımıza.
Bak İrfan, Rossi. Bak bu maçı söylüyorum sana. Rossi, Serdar, Valencia veya Serdar, Arda, Veya Valencia, Arda. Ondan sonra İsmail'le Ara.
Ya bu maçta çıkacağı 11 olarak söylüyorsan doğru.
Bana göre böyle çıkabilir bak. Evet.
Yani
Ben öyle yani. Ama, ya Arda'yı koyacak ya Serdar'la Valencia'yı koyacak. Rossi sağ, solda, şey sağda. O yeni gelen
Pedro oynamayacaktır. Dolayısıyla forvet arkası İrfan'la başlar diye tahmin ediyorum.
oynamayacak. İrfan'ı fark etmez, sağa da koyabilir.
Yaza
Lincoln'le oynar mı? Belki kenarlardan birinde Lincoln'le oynar.
Yok ha. Rossi varken oynar. Bruma'yı daha evvel tercih eder. Lincoln ama Lincoln de 10 numara.
Burmayı da evet öyle.
Kenarda oynar bilmem. Sanki gördüm.
Ama kaç kişi var hocam?
Ha?
Ha? Hepsiyle birlikte oynayamıyor.
ya bir taraftan da
Bu Zayt'ın durumu ne? Crespo'nun durumu ne arkadaş?
hocam bir taraftan da düşün yani Jesus da yani madem öyle tecrübeli bir teknik adam al sana dediler yani. Artık bu malzemeden bakalım ne çıkartacaksın. Çünkü hocam ama işte orada senin söylediğin bir laf var.
Ya başına dert biliyorsun hocanın ya. Hepsi formda olursa
İyi teknik adam, iyi oyuncularla iyi teknik adam ortaya çıkar, kendini gösterir. Yani Jesus bugüne kadar hep iyi kadrolarla oynadı hocam şimdi. Yani Fenerbahçe'de yönetimde ona iyi bir kadro verdi yani.
bir şey söyleyeceğim.
Vermedi diyebilir misin hocam?
Ya o Pedro'yu biz buradan gördüğümüz kadarıyla müthiş bir herif ya. Geçen seneki performansını bilmiyorum ama biz buradaki
Pedro. Burada versene o görüntüleri bir Pedro'yu bir izletsenize bize Hüseyin.
abi burada gördüğün zaman herif Real Madrid'de de oynar yani. Yani buradaki görüntülerden.
Cagliari'de yani bu sene çok iyiydi. Bak hocam.
Ya zaten bakıyoruz canım herif var ya müthiş bir adam ya.
Zaten şöyle yaparız. Bu bölümün sonuna çıkışta madem öyle hoca da merak etti. Hem Seferovic'in hem de Pedro'nun gollerini böyle bir <coughs> izleyicilerimize gösterelim.
Evet. Onları izleyelim.
Yani hocam madem öyle buyurun dedi yönetim hocaya. İstediğin kadroyu kurduk. Artık bundan sonra aşçı ona göre bir yemek yapacak hocam.
Anladım da Lincoln'u niye aldın o zaman?
Basit bir dille. İşte oraya alternatif.
Peki şöyle bir şey olamaz mı hocam?
Ne bileyim ben. Santfor oynatacak mı belki
Atıyorum mesela
Hocam belki rekabeti arttırmak
de herifi?
şöyle bir
istiyor.
Anasını.
formasyon düşünelim. 4-3-1-2 gibi mesela. Hani Fenerbahçe çift forvet oynadığı zaman mesela Pedro gerekirse hani bu eldeki diğer 10 numaralardan birini kullanmak adına ikili forvetin diğer ayağı olmaz mı?
Santrafor.
Bence olur.
Oynuyormuş zaten.
Ya böyle çok yakın.
Belki Valencia'yı da Serdar'ı da atacak. Pedro arkasında Arda. Der ki Lincoln.
Yok öyle değil yani. Serdar, Pedro ikili forvet, arkalarına Arda'yı koydu ya da işte İrfan'ı koydu.
Olmaz o zaman orta saha ne olacak? Ben mi koşacağım? Adam iki tane stoper koydu ya. Yani ön libero olarak iki tane Ara'yla İsmail'i koydu. Dört stoper oynattı neredeyse. Bunlar gitmedi ki. İsmail bir sefer gitti o kadar. Buradan hiç ayrılmadı.
Hocam iki forvet oynatıyor hoca.
Tamam da burada forvet oynattı da bu öbürü de İsmail gibi olur.
Oynattı da.
Yani bir koşan bir Crespo olur.
Tamam.
Anladın mı? Oraya bir de Arda'yı koyarsan Allah selamet. Ha rakip 10 kişi olursa o zaman koyarsın.
O zaman kim bu arkayı tutacak?
İçerideki maçlarda olabilir hocam.
Yok abi, içerisi dışarısı mı var şimdi bunu oynuyorsun?
Tamam Arda olmadı, İrfan oldu ya da Lincoln oldu.
Olmaz, hiçbiri olmaz onların. Ne Arda ne Lincoln. Belki Zayt olur koşuyor. Crespo olur. Zayt olur. Zayt çünkü koşuyor.
Ya onları oynatacaksın hocam zaten.
Zayt'ı koyarsın orada. Koşan en azından 12 bin metreye yakın koşuyor benim bildiğim kadarıyla.
Tamam yani merkezde oynatırsın.
İşte yani onu koy. En kötü İrfan bile olmaz.
Ara'yı koydun.
Olmaz mı?
O yani şimdi son zamanlarda koşuyordu. Oraya ya Zayt olur ya Mert Hakan olur, Crespo olur.
Mert Hakan var.
Yani bu tipte adam olur Arao'nun önüne. Yani bir şeyi koyacaksan. Pedro ile forveti koyacaksan.
Forvet'e koyacaksın.
Ama şöyle olur. Pedro'yu santrfor oynatıp arkasına Arda koyabilir. Ondan sonra yeni iki tane şey koyacak. Yani koşar adam orta sahada. Bak bu iki tane adamı bana göre ikisi de stoper oynattı neredeyse. İsmail bir sefer mi ne gitti ya? Şey neredeyse stoper oynadı ara. İsmail de oradan hiç ayrılmadılar yani.
Demek bak orada da mesela Arao'yu kullanacak hocam stoperde gerektiğinde.
Belki de Tisserand'ın yerine onu koyabilir mi?
Mecbur kalırsa kullan. Mecbur kalırsa bence kullanır.
Crespo olursa mesela araya stoper koyup Crespo'yu oraya koyabilir İsmail'le.
İşte bak öyle elinde alternatif var hocam yani.
Bakacak adamı Tisserand ama sırıtmadı şeyde. Mesela bu maçta.
Ama bu sezonluk planda olmaz. Mecbur kaldığında bence bunu değerlendirir.
Öyle.
Herhalde alacak ama adam aldırmaz.
Ama var mı alternatifi?
Ve ikisi de oynayabilir.
Var.
Yani en azından ben iki oyuncunun da özellikle Arao'nun tecrübesi itibariyle mecbur kaldı. Hoca stoper oynattı. Oynar bence. Zaten oynamış.
Ama işte yine 50 golü katkısı olmuş şeyde oynamış. 8 numara oynamış herhalde. Nerede iyi de bir takımda
Öyle ya da
Büyük bir
oynamış orada.
böyle.
Ha?
zenginlik hocam. Birçok pozisyonda oynayabiliyor oyuncu zaten.
Ama oraya illaki bir stoper alacak. İllaki.
Tabii.